Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation Network'te hesap oluşturma, yani hesap açma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hesap yönetim bölümüne gidiyorsunuz PlayStation Network'te ve hesap oluştur öğesini seçin. Bilginizi ve tercihinizi girip her ekranda ileri düğmesini seçin. E-posta adresinizi doğrulayın. Doğrulama e-postası için gelen kutunuzu kontrol ediyorsunuz. E-posta adresinizi doğrulamak için e-postadaki talimatları da izliyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde PlayStation Network'te hesap oluşturabilirsiniz. Yani PlayStation Network'e üye olabilirsiniz. Bunun için elimizi bir e-posta, şifre, kullanıcı adı bilgileri giriyorsunuz. E, ardından elektronik posta adresinize doğrulama kodu geliyor. Bu doğrulama kodunu PlayStation Network'e girdiğinizde dakikalar içerisinde siz de yeni bir tane PlayStation Network hesabı oluşturabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.